Evet, bu videoda 4. cüzün son 10 sayfasını okuyarak 4. cüzü bitireceğiz inşallah. Yani Ali İmran suresinin 165. ayetinden başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Onları iki kat musibete uğrattıktan hemen sonra o musibet sizin başınıza da geldi diye, bu neden böyle oldu diye soruyorsunuz, öyle mi? De ki, sizin kendi yüzünüzden. Hiç kuşku yok ki Allah dilediği her şeyi yapmaya kadirdir. İki ordunun karşılaştığı gün başınıza gelenler Allah'ın izni sonucunda gerçekleşmişti. Bu da Allah'ın müminleri belirlemesi içindi. Yine iki yüzlülük yapıp da kendilerine gelin Allah yolunda savaşın, dahası kendinizi savunun denildiğinde eğer savaş çıkacağını bilseydik kesinlikle arkanızdan gelirdik diye cevap verenleri belirlemek içindi. Onlar o gün kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söyleyerek inkara imandan daha fazla yaklaştılar. Oysa ki Allah onların gizledikleri şeyi çok iyi biliyordu. Kendi evlerinde oturdukları halde kardeşleri hakkında şöyle dediklerini, eğer bize uysalardı öldürülmüş olmayacaklardı. De ki, hadi eğer sözünüzün arkasında duruyorsanız başınızdan savın bakalım ölümü. Evet, bu ayeti kerimelerde bir önceki videonun da devamı olan aslında Müslümanlarla o Mekkeli müşriklerin savaşları, Bedir Savaşı ve sonrasında yenilgi alınan Uhud Savaşı'nın neticesinde indirilen ayetlerdir. İki ordunun karşılaştığı gün deyince zaten aklımıza bu gelir direkt olarak. İşte burada evlerinde kalanlar, yani savaşa çıkmayanlar yalan söylüyorlar, yalan ithamda bulunuyorlar. Yok işte savaş çıksa biz de kesin orada olurduk gibi şeyler söylüyorlar ama Allah buyuruyor ki yani onların içini de biliyoruz biz ve onlar kalplerinde olmayan şeyi söylüyorlar. Onlar imandan ziyade inkara daha yakınlardı diyor. Ve diyorlar ki o savaşmayanlar, geri duranlar, eğer o savaşa gidip ölenler eğer gitmeseydi bizim yanımızda dursalardı ölmeyeceklerdi diyorlar. Allah da buyuruyor, eğer madem böyle bu kadar eminsiniz o zaman hadi ölmekten kurtulun bakalım. Yani hadi savun bakalım başınızdan ölümü görelim şeklinde itham ediyor. Tabii ki ölümü başlarından savmak gibi bir durumları yoktur, imkansızdır.
Bismillah. Ve Allah yolunda öldürülenleri ölü saymayın. Aksine onlar diridirler. Rızıkları Rableri katındadır. Onlar Allah'ın lütfundan kendilerine bağışladığıyla kıvanç duyarlar. Arkadan gelip de henüz kendilerine kavuşmamış olanlara geleceğe ilişkin kaygı ve geçmişe ilişkin üzüntü duymayacakları müjdesini vermekten haz alırlar. Onlar Allah'ın nimeti ve keremiyle Allah'ın müminlere ait ecri zayi etmeyeceğini müjdelemeye can atarlar. Evet, işte Allah yolunda Bakara suresinde de okumuştuk bu ayeti. Orada da belirtmiştim bir sonraki surelerde var diye, tekrardan değineceğiz diye. Allah yolunda öldürülenleri ölü saymayın, ölü demeyin. Zaten bizler de şehit diyoruz onlara. Onlar Allah yolunda savaştıkları için, canlarını verdikleri için onlar kesinlikle hiçbir haksızlığa uğratılmıyor ve onlar Allah'ın lütfundan da kendilerine bağışladığıyla kıvanç duyarlar diyor. Yani ve onlar aynı zamanda şunun mutluluğunu içerisinde kendilerinden sonra şehit olacakları da işte o mutluluğun haberini vermek, onun müjdesini vermekten de haz alırlar diyor. Yani o şehitlik mertebesiyle kavuşacakları o mutluluğun hazzını vermeye. Evet. Bismillah. Onlar ki kendilerine dokunan zarardan sonra Allah'ın ve elçisinin çağrısına uydular. Bunlardan iyilikte sebat gösterenleri ve sorumluluk bilincini kuşananları muazzam bir karşılık beklemektedir. Onlar ki malum insanlar kendilerine bakın düşmanınız size saldırı için toplandı. Onlardan sakınmanız gerek demişlerdi de işte bu onların imanını arttırmış ve şöyle cevap vermişlerdi. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Onlar Allah'ın nimeti ve lütfu sayesinde kendilerine hiçbir zarar dokunmadan geri döndüler. Zira onlar Allah'ın rızasına taliptiler. Zira Allah sınırsız lütuf sahibidir. Başkası değil, işte o şeytandır kendi dostlarıyla sizi korkutan. O halde onlardan korkmayın. Sadece benden korkun. Gerçekten inanıyorsanız eğer. İnkarda birbirleriyle yarış halinde olanlardan dolayı üzülme. Unutma ki onlar Allah'a hiçbir zarar veremezler. Allah onların ahiretten hiçbir pay almamalarını murad eder ve onları korkunç bir azap bekler. İman karşılığında inkarı satın alanlar Allah'a hiçbir zarar veremezler. Onları da acıklı bir azap bekler. Ve inkarda direnenler sanmasınlar ki onlara mühlet vermemiz kendi hayırlarınadır. Onlara yalnızca günahlarını artırsınlar diye mühlet verdik. Sonunda alçaltıcı bir azap onları bekler.
Ey kafirler! Allah müminleri sizin yaşadığınız hayat tarzı üzere bırakacak değildir. Nihayet Allah iyiyi kötüden ayıracaktır. Allah gaybı sizi bildirecek de değildir. Fakat Allah bu amaçla elçilerinden dilediğini seçer. Şu halde Allah'a ve elçilerine inanın. Zira eğer iman eder ve sorumluluk bilincini kuşanırsanız, işte o zaman sizi muazzam bir karşılık bekler. Allah'ın lütfundan kendilerine verdiklerinden cimrilik yapanlar, bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Aksine bu onlar için pek fenadır. Cimrilik yaptıkları şeyler kıyamet gününde boyunlarına dolanacaktır. Zira göklerin ve yeryüzünün mirası tamamıyla Allah'a aittir. Ve Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Allah fakirdir fakat biz zenginiz diyenlerin laflarını Allah duymuştur. Onların hem söylediklerini hem de peygamberleri haksız yere öldürmelerini kaydedeceğiz ve diyeceğiz ki, tadın yakıp kavuran azabı. Bu kendi ellerinizde yaptıklarınızın karşılığıdır. Unutmayın ki Allah'ın kullarına zulmetme ihtimali bulunmamaktadır. Allah yakılarak sunulan bir kurban getirmedikçe hiçbir elçiye inanmamamızı emretmişti diyenlere gelince, de ki, benden önce de size peygamberler gelmiş, hem hakikatin apaçık belgelerini hem de sözünü ettiğiniz şeyi getirmişlerdi. Peki madem doğru söylüyordunuz da niçin onları öldürdünüz? Ve seni yalancılıkla suçladılarsa unutma ki senden önce hakikatin apaçık delilleriyle, ilahi hikmet yüklü kitaplarla ve aydınlık saçan vahiy ile gelen peygamberler de yalancılıkla suçlanmıştı. Her can ölümü tadar ve kıyamet gününde karşılıklarınız size tam olarak ödenir. Ve kim ateşten kurtulur da cennete alınırsa işte o murada ermiş olur. Bu dünya hayatıysa aldatıcı bir tatmin aracından başka bir şey değildir. Elbette mallarınızla ve canlarınızla sınanacaksınız ve hem sizden önce vahye muhatap olanlardan hem de Allah'tan başkasına ilahlık yakıştıranlardan birçok incitici söz işiteceksiniz. Ama eğer direnir ve sorumluluk bilincini kuşanırsanız iyi olur. Fakat unutmayın ki bu bir azim işidir. Allah daha önceden vahye muhatap olanlardan onu insanlara açıklayacaksınız ve kesinlikle gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Fakat onlar bunu kulak ardı ettiler ve değersiz bir menfaat karşılığı pazarladılar. Ne kötü bir alışverişti bu. Sanma ki yaptıkları bu tür işlerle sevinen ve yapmadıklarıyla övülmekten hoşlananlar, evet onlar sanma ki azaptan kurtulabilecekler. Onları şiddetli bir azap beklemektedir. Göklerde de yeryüzünde de hükümranlık Allah'a aittir. Zira Allah her şeyi yapmaya kadirdir.
Kuşkusuz göklerin ve yeryüzünün yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini izlemesinde derin kavrayış sahipleri için alınacak dersler vardır. Onlar ki ayaktayken, otururken ve uyumak için uzandıklarında Allah'ı anar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerine tefekkür ederler. Rabbimiz, bütün bunları anlamsız ve amaçsız yaratmadın. Yücelikte eşsizsin. Bizi ateşin azabından koru. Rabbimiz, sen kimi ateşe mahkum edersen kesinlikle onu rezil etmiş olursun ve o zalimler yardımcı da bulamazlar. Rabbimiz, bizi Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçiyi duyduk ve hemen iman ettik. Rabbimiz, bizim günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört ve canımızı erdemlilerle birlikteyken al. Rabbimiz, elçilerin aracılığıyla yaptığın vaadi bize bahşet ve kıyamet günü bizi mahcup etme. Çünkü sen vaadinden asla caymazsın. Evet, burada Ali İmran suresinin 190. ayet ve 194. ayet arasında okumuş olduğum dualar var aslında. Yani işte o sorumluluk bilincinde olan insanların etmiş olduğu dualar, Allah burada bizlere bunları göstermiş aslında. Yani Allah bize kendisine nasıl dua etmemiz gerektiğini dahi işte bu ilahi kelamda göstermiş. Bizler aslında namazlarımızı kılarken evet belki birçoğumuz sürekli sürekli aynı sureleri tekrarlıyoruz. O kısa sureleri, işte Fil suresi, Kevser suresi, İhlas suresi, Maun suresi, Kafirun suresi, Nas Felak sureleri gibi veya onlardan da önce Asr suresi, Hümeze suresi, Kadir suresi, işte Alak suresi, Leyl suresi gibi sureleri okuyoruz ve belki birkaçımız veya bazılarımız Kur'an'ın içinden böyle seçilmiş ayetleri okuyor. İşte bu sureleri okumak tabii ki elbette bunlar da doğru bir şey. Ancak burada bakın Kur'an'ın içerisinde dua ayetleri vardır. İşte az önce okuduğum ayetler gibi. Namazlarımızı kılarken bunların Arapçasını tabii ki öğrenip namazda Arapçasını okuyup aynı zamanda Türkçesini de kalben hani bilerek, Arapçasını bilerek okursak işte bu sureleri, bunlar da çok güzel namazlarda okunacak sureler haline gelirler. Şimdi Ali İmran suresinin tabii ki tamamını okuyamayız ama işte mesela bu ayetleri okumak namazda aynı zamanda Allah'a dua da etmiş oluyoruz. O sırada namazda Allah'a dua da etmiş oluyoruz. Bunun da bilincinde olarak bunları okursak İnşallah namazlarımızı daha da güzel bir şekilde kılmış olacağız.
Bismillah. Rableri de onların dualarına şöyle icabet etti. Erkek olsun kadın olsun çaba gösteren hiç kimsenin çabasını boşa çıkarmayacağım. Sizler karşılıklı birbirinizi tamamlayan parçalarsınız. Kötülükten ve kötülük diyarından hicret edenlere, yurtlarından sürülenlere, yolumda eziyet çekenlere, savaşanlara ve öldürülenlere gelince, onların kötülüklerini mutlaka örteceğim ve elbet onları Allah'tan bir ödül olarak içinden ırmaklar akan cennetlere sokacağım. Zira ödüllerin en güzeli Allah katındadır. Ve işte böyle dua edenlerin ve bu şekilde yaşayanların da Allah dualarına bu şekilde icabet etti diye Ali İmran suresinin 195. ayetinde Allah Teala bizlere açıklamış. Şu çok önemli ve çok güzel bir cümle değil mi? Onların kötülüklerini mutlaka örteceğim. Onların kötülüklerini örtmek ne demek? Yani aslında inanan insanların, inanan Müslümanların da günahları var elbette. Var ama Allah Teala onları affedip onların o günahlarını örteceğini bildiriyor zaten. İşte bu şekilde de cennete alıyor onları. Bismillah. İnkara saplananların yeryüzünde keyiflerinin peşi sıra gezip tozmaları seni yanıltmasın. O geçici ve uçucu bir hazdır. Sonunda varacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir meskendir. Fakat Rablerine karşı sorumluluk duyanlar var ya, işte onlarındır içinden ırmaklar akan cennetler. Allah katından bir ikram olarak orada yerleşip kalırlar. Zira Allah katında olan erdemliler için en hayırlı olandır. Doğrusu kitap ehli arasında mutlaka Allah'a gereği gibi iman eden de hem size hem de kendilerine indirilene iman eden de vardır. Onlar Allah'tan saygıyla korkarlar ve Allah'ın ayetlerini değersiz bir menfaat karşılığı pazarlamazlar. Onların ödülü Rableri katındadır. Çünkü Allah hesabı seri tutandır. Siz ey iman edenler! Zorluklara karşı direnin. Direnişte birbirinizle dayanışma içinde olun. Mevzilerinizi koruyun ve Allah'a karşı sorumluluk bilincini kuşanın ki ebedi saadete erebilesiniz. Şüphesiz Allah doğru söyler. Evet, Ali İmran suresinin son 200. ayetini de okuyup bu sureyi bitirmiş olduk. Ve şimdi Nisa suresine geçiş yapıyorum. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım.
Ey insanlık ailesi! Sizi bir tek canlı varlıktan yaratan, ondan da eşini var eden ve her ikisinden de birçok erkek ve kadın üreten Rabbinize karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Kendisi adına birbirinizden hak talebinde bulunduğunuz zata ve bu insanlık bağına karşı sorumluluk duyun. Kuşkusuz Allah üzerinizde daimi bir gözetleyicidir. O halde yetimlere mallarını verin. Değersizi değerliyle değiştirmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza katıp da boğazınıza geçirmeyin. Çünkü bu büyük bir vebaldir. Ve eğer yetimlere adil davranamamaktan korkuyorsanız, o zaman size helal olan diğer kadınlardan biriyle evlenin. Hatta ikisi, üçü ve dördüyle. Ama onlara da adil davranamayacağınızdan korkarsanız, o zaman bir taneyle ya da meşru olarak sahip olduklarınızla yetinin. Bu altına girdiğiniz sorumluluğu ihlal etmemeniz açısından daha uygundur. Kadınlarınıza mehirlerini gönül rızasıyla karşılık beklemeksizin verin. Ve fakat kendi rızalarıyla bir kısmını size bırakırlarsa onu da afiyetle giyin. Allah'ın koruyasınız diye sizin sorumluluğunuza bıraktığı malları muhakeme yeteneği zayıf olan mal sahiplerinin eline terk etmeyin. Fakat bu mallarla onları yedirin, giydirin ve onlara durumu münasip bir dille izah edin. Evet, Nisa suresine giriş yaptık. Ve Allah Teala burada aslında bizlere daha çok kadınlardan, zaten Nisa suresi kadın demek, kadınlardan, yetimlerden, aile haklarından söz etmekte ve 3. ayette bakın 2, 3 ve 4 evlilik yapma hakkı tanınmış. İslam'da böyle bir hak vardır. Ama denilmiş bakın devamında, ama onlara adil davranamayacağınızdan korkarsanız o zaman bir taneyle yetinin. Bir tane ya bir kadın alınması aslında burada tavsiye edilmiş ama 2, 3, 4 de meşru kılınmış. Yani bunu da almakta da bir günah olmadığı belirtilmiş. Bismillah. Yetimleri evlenme çağına gelinceye kadar gözetleyin. Ama eğer aklen olgunlaştıklarını tespit ederseniz mallarını kendilerine geri verin. Büyüyü verecekler diye mallarını alelacele ve saçıp savurarak yemeye kalkmayın. İhtiyacı olmayan kimse tenezzül etmesin. Muhtaç olan da münasip bir biçimde yararlansın. Mallarını kendilerine iade ettiğinizde onlar adına şahitler bulundurun. Hesap sorucu olarak Allah yeter.
Ana baba ve akrabanın bıraktıklarında erkeklerin bir payı zaten vardır. Ana baba ve akrabanın bıraktıklarında az ya da çok kadınların da bir payı olmalıdır. Allah tarafından farz kılınan bir paydır bu. Miras taksimi sırasında diğer akraba, yetimler ve yoksullar da hazır bulunurlarsa onlara da bir şey verin ve kendilerine gönül alıcı sözler söyleyin. Artık korksun onlar ki eğer kendileri arkalarında korunmaya muhtaç çocuklar bıraksalardı onlar için endişelenirlerdi. Allah'a karşı sorumluluk bilincini kuşansınlar da doğru dürüst konuşsunlar. Doğrusu yetimlerin mallarını haksız yere boğazlarına geçirenler karınlarını yalnızca ateşle doldurmuş olurlar. Zira gelecekte çılgın bir ateşe mahkum olacaklar. Allah size çocuklarınız konusunda şunu tavsiye eder. Erkek iki kadının payına denk alır. Fakat ikiden fazla kadın varsa onlara bırakılan mirasın 2/3'ü verilir. Sadece bir kadın varsa o halde yarısını alır. Ve eğer ölenin çocuğu varsa onu anne babasından her biri mirasın 1/6'ını alır. Ama eğer çocuğu yoksa ve anne babası onun tek varisi ise işte o zaman annesi 1/3'ünü alır. Eğer kız ve erkek kardeşleri varsa o zaman annesine yapmış olduğu herhangi bir vasiyeti ya da borcu düşüldükten sonra 1/6'ı verilmelidir. Ebeveynleriniz ve oğullarınız, sizin bırakacağınız yararlı şeylere hangisinin daha layık olacağını bilemezsiniz. İşte bu yüzdendir Allah katından gelen talimatlar. Kuşkusuz Allah her şeyi bilendir, her hükmünde tam isabet edendir. Evet, Nisa suresinin 11. ayetinde miras taksimleri ve devamında da zaten Nisa suresinin birçok yerinde hem kadınlarla hem aile ilişkileriyle hem yetimlerle hem miras taksimleriyle ilgili detaylı, açıklayıcı ve herkesin anlayabileceği bir şekilde ayetler sıralanmış. Yani her türlü olanak, her türlü varyant göz önünde bulundurularak açıklanmış. Yani iki çocuğu varsa şu kadar alır, bir çocuğu varsa şu kadar alır, hiç çocuğu yoksa bu kadar alır diye detaylı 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 açıklanmış durumdadır zaten. Bunların üzerine düşünüp bu kanunları uygulamaksa işte bize farz olan budur. Bismillah. Eğer çocukları bulunmuyorsa eşlerinizin miraslarının yarısı size aittir. Fakat eğer onların çocukları varsa ettikleri vasiyet ve borçlarından sonra terekelerinin 1/4'ünü alacaksınız. Eğer çocuğunuz yoksa terekenizin 1/4'ü eşlerinize aittir. Fakat eğer çocuğunuz varsa ettiğiniz vasiyet ve borçlardan sonra terekenizin 1/8'ini alacaklar.
Eğer erkek ya da kadın birinci dereceden bir mirasçıya sahip değilse, kız ya da erkek kardeşi de varsa her birine 6'da 1 düşer. Fakat erkek ve kız kardeş birden fazlaysalar, edilen vasiyet ve borçtan sonra 3'te 1'ini alırlar. Bu her iki durumda da mirasçılara zarar verilmemelidir. Bunlar Allah'ın size tavsiyeleridir. Zira Allah her şeyi bilendir. Bu kurallar hususunda hilim ve hoşgörü sahibidir. Bütün bunlar Allah tarafından çizilen sınırlardır. Kim Allah'a ve Resulüne uyarsa, Allah onları içerisinde yerleşip kalacakları tabanından ırmaklar çağlayan cennetlere koyar. İşte muhteşem kazanç da budur. Kim de Allah'a ve Resulüne isyan eder ve onun çizdiği sınırları ihlal ederse, onları içerisinde yerleşip kalacakları ateşe sokar. Onu da alçaltıcı bir azap beklemektedir. Evet, Allah'ın koyduğu sınırları aşmadan bu sınırlara uygun bir şekilde yaşamamız bizlere Kur'an'ın her tarafında tavsiye edilmiş durumdadır. Bu sınırları aşarsak da içinde ebedi olarak kalacakları ateşle yine bizlere uyarılmış bir vaziyettedir bu Kur'an. Bismillah. Hayasızlık sergileyen kadınlarınıza gelince aranızdan onlar için 4 şahit gösterin. Ve eğer bunlar onun için şahitlik yaparlarsa ölüm gelinceye ya da Allah onların lehine bir yol gösterinceye kadar evlerde hapsedin. Ve aranızdan bu işi yapan her iki erkeği de cezalandırın. Eğer o ikisi tevbe eder ve durumlarını düzeltirse onları cezalandırmaktan vazgeçin. Çünkü Allah tevbeleri kabul edendir. Sınırsız merhamet sahibidir. Doğrusu Allah katında kabul gören tevbe, yalnızca bilmeyerek kötülük işleyen ve sonra vakit geçirmeden Allah'a yönelenlere mahsustur. İşte Allah da onları affa yönelecektir. Zira Allah her şeyi bilendir, her hükmünde tam isabet edendir. Oysa ne ölüm gelip çatıncaya kadar ısrarla günah işlemeyi sürdürerek son anda işte şimdi tevbe ediyorum diyen birinin tevbesi kabul görecektir, ne de inkarında direnerek ölenlerin. İşte onlar kendilerine acıklı bir azap hazırladığımız kimselerdir. Şüphesiz Allah doğru söyler. Evet, Nisa suresinin 19. ayetinde bırakıyorum ve 10 sayfa okumuş oluyoruz zaten. Ve 4. cüzü de aslında bitirmiş sayılırız. Birkaç ayet bıraktım çünkü bu ayetleri okumaya başlarsam 5. cüze kadar da kayacak. O yüzden 19. ayette bıraktım. Bir sonraki videoda 4. cüzün sonundan alıp 5. cüzün ilk 10 sayfasına tamamlamış olacağız inşallah.
Evet, inşallah Kur'an'ı bu şekilde okuduğumda hem gelecekteki ben bunları oturup izlediğimde şimdiki düşüncelerimin inşallah oturup izlerim yani bozulmadan ve daha da üzerine bilgi katarak. Bunları izlediğimde şimdiki düşüncelerimin ve gelecekteki düşüncelerimin nasıl olduğunu bu video kayıtları sayesinde tespit etmiş olacağım. Bu videoları izleyenler varsa da onlar da yani sonuçta Kur'an okuyorum ve Allah'ın ayetlerini okuyorum. Kötü bir şey yapmıyorum burada. Ve bunlar da Allah'ın ayetlerini dinleyerek ve kendileri de okuyarak inşallah onlar da hidayet yolunu bulurlar diye Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı hepimizin üzerine olsun.